Bunu yapamıyor da olabilirsin. Belki kemerinden ya da belki üzerindeki tişörtten destek alabilirsin. Yavaşça birazcık burada uzaklaşıp bacağın üstünden sırtın arkasına yaslan ve ayağını arkadaki ayağının dış kenarındaki kuvveti hatırla. Bölüştürüyorduk. Ve sırtın arkasına yaslan. Nefes al, sağ dizi düzleştir ve iyice yaslan. Epey derinleşti. Nefes ver, bük ön dizi ve uzun bir beden. Hadi bir tane daha. Trikonasana'da düğüm. Ve tekrar bük ön dizini, Parshvakonasana'da düğüm. Ve şimdi yavaşça çöz ellerini. Yere gelsin. Ve gel aşağı bakan köpekte biraz bacaklarını şöyle rahatlat. Hmm. Nefes içeride sıkışıyor gibi hissettiğinde dilediğin zaman nefesi ağzından boşaltabilirsin. Aldığın nefesle ayaklarla belki bir adım öne gelip dizleri bükerek, sıçrayarak, belki yürüyerek gel ellerinin arasına ve uzunluğunu bul omurganın. Verdiğin nefesle öne doğru katlan. Nefes al, kollarla uza yukarıya doğru ve bakışlarla ellere doğru uzadın. Verdiğin nefesle kolları gövdenin yanına bırak. Nefes al, tekrar kollarla yukarıya doğru uza ve nefes ver. İleriye doğru kollarını uzatarak kalçadan ikiye doğru katlan. Aldığın nefesle yarı yola doğru açıl, uzun bir omurgayı bul ve verdiğin nefesle ister iki büyük adım, ister sıçrayarak gel aşağı bakan köpeğe. Nefes al burnundan ve ağzından boşalt. Ve bu kez sol bacağı gökyüzüne kaldır. Üç bacaklı köpek için ve dizini bükerek çek karnına gelsin sol ayak iki elin arasına. Ve yine istersen bloklarınla, istersen bloksuz ön dizini düzleştirmeye başla. Ve olabildiğince omuzların arkaya ve aşağıya doğru uzasın.